Herkese merhaba. Bu seneki lise matematik olimpiyatlarının son sorusuna geldik. Tabii ki videoyu durdurup öncelikle kendiniz düşünün. Şimdi diyor ki, tahtaya başlangıçta hiçbir birim karesi boyalı olmayan bir 1 çarpı n satranç tahtası çizilmiştir. Yani bunun anlamı nedir? Şöyle bir tane satırdan oluşacak, yan yana n tane kutudan oluşacak, değil mi? Şimdi A ve B oyuncuları bir oyun oynuyorlar. Sırasıyla hamle yapıyorlar ve oyuna A başlıyor. A kendi hamlesi geldiği zaman hücrelerden birini kırmızıya, B de boş hücrelerden birini maviye boyuyor. Bu şekilde sırasıyla oynuyorlar. Ama bir tane kural var. Herhangi bir oyuncu ortak kenar paylaşan iki birim kare aynı renkte olacak şekilde hamle yapamıyor. Mesela şurası kırmızıysa sıra A'ya geldiği zaman A şuraya ve şurayı kırmızıya boyayamıyor. Dolayısıyla eğer boyayabileceği hiçbir hamle kalmadığında da oyunu kaybediyor. Ya da başka bir deyişle son hamleyi yapan oyunu kazanıyor aslında. Bakın peki burada nasıl bir strateji geliştirebiliriz? Şimdi tabii soruyu da okuyalım. Soru ne diyor? Burada şu değerlerin her biri için, n değerleri için oyun oynanıyor. Peki bunların kaç tanesinde A oyuncusu bu oyunlardan kaçını kazanmayı garantileyebilir diyor. Yani burada garantilemenin anlamı ne? A öyle bir hamle yapacak ki B hangi hamleyi yaparsa yapsın A sonunda oyunu kazanabilecek. Buna garantileme deniyor. Yoksa tabii ki B bazı hatalar yapar ve A yine de kazanabilir. Ama bu oyunu garantilemek olmaz. Bakın burada şu şekilde gideceğiz. Birinci hamlede A nereye boyarsa boyasın. A nereyi boyarsa boyasın. Burada ben B kişisine uçlardan birini boyatacağım. Neden? B uçlardan birini boyasın. Şimdi sebebini anlayacaksınız biraz sonra. B uçlardan birini boyasın. Bunu şundan dolayı diyorum. Mesela kırmızı olan uçlardan birini boyarsa, M de diğer ucu boyarsa bu durumda ne oluyor? Burada ikinci bir kırmızı yok ama kırmızıdan sonra belli bir boşluk var değil mi? Sıradaki kırmızıya gelene kadar. Yani burada tabii ki sırada bir kırmızı yok birinci hamlede ama en azından bir tane boşluk olduğunu görüyorum. Yani birinci hamleden sonra kırmızının oluşturduğu bir boşluk var. Peki ikinci hamleden sonra şöyle bir yer boyadığınızda ne olacak? Bakın bunların arasında bir tane var. Bir de bunların arasında var. Dolayısıyla iki tane boşluk oluyor. Yani kırmızının yanına maviyi koyabileceğim iki tane böyle bir boşluk yaratılıyor. Sonuçta iki tane kırmızı yanlarına gelemeyecek. Ama ilk hamlede diyelim ki K köşeye gelmedi. Şuraya geldi. Bu durumda ben burayı maviye boyarsam eğer bakın yine bir tane boşluk oluyor. Yani orayı tamamen aslında şu cümleyi rahat kurabilmek için böyle söylüyorum. Ve uçlardan birini boyasın. O halde diyorum, o halde A K'nıncı hamlesini yaptıktan sonra İki kırmızı arası en az K tane boşluk olur. Ama K'dan fazla da olabilir. Mesela K artı 1 de olabilir. Mesela siz şuraya K'ya boyadınız, şuraya K'ya boyadınız iki hamle sonunda. Bakın şurada bir boşluk var, burada bir boşluk var, burada bir boşluk var. Yani kırmızıların yanına maviyi koyabileceğim 3 tane boşluk oluyor. Yani K artı 1 de olabilir, K da olabilir tabii ki. Ama en azından K tane olduğunu söyleyebiliyoruz. Onu da şu sayede söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Yani iki kırmızı arası en az K tane boşluk olur. Fakat dikkat edin, şuna dikkat edelim. Önceki hamleleri hep A yapıyor. Yani A'nın hamle sayısı asla B'den az olamaz. Olsa olsa hamle sayıları eşit olur. Yani bu durumda şunu söyleyeceğim. A hamlesini yaptığında B K eksi 1 tane hamle yapmış olacak. Yani en fazla K eksi 1 tane hücre maviye boyanmış olacak. B K eksi 1 tane hamle yapmış olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Yapmış olacak. K tane mavi koyabileceğim boşluk var her zaman. Yani A ne zaman hamle yaparsa yapsın fark etmez. En azından K tane boşluk olacağı için her zaman benim K tane boşluğum olacak. K tane maviyi koyabileceğim, K tane maviyi koyabileceğim boşluk var. Boşluk varken diyelim. Tahtada K eksi 1 tane, tahtada K eksi 1 tane mavi var. Dolayısıyla maviyi koyabileceğim bir yer var. Yani A ne zaman hamle yaparsa yapsın B ona bir cevap verebiliyor. Ve B hiçbir zaman hamlesiz kalamıyor. Boşluk varken tahtada K eksi 1 tane mavi var. Dolayısıyla B'yi koyabileceğim bir yer var. B'yi koyabileceğim bir yer her zaman var. Yani B hamlesiz kalamaz. Dolayısıyla oyun sonlu olduğundan ve bir noktada biteceğinden, dolayısıyla diyelim oyun biteceğinden, yani sonlu olacağından hamlesiz kalacak kişi A olmak zorunda. Oyun biteceğinden hamlesiz kalacak kişi her zaman A'dır. Yani B oyunu düzgün oynarsa A her zaman hamlesiz kalacak oyunun sonunda. Her zaman A'dır. Yani A'nın oyunu kazanmayı garantilemesinin imkanı yok. Aksine B garantiliyor. Her zaman A'dır. Yani buradaki n değerlerinin hiçbiri için A oyunu kazanmayı garantileyemiyor. İkinci hamleyi yapan kişi daha avantajlı. Bu çoğu oyunun aksine böyle. Çünkü satrançta beyazların biraz daha avantajlı olduğunu biliyoruz. Veya birçok oyunda ilk başlayanın daha avantajlı olduğunu biliyoruz. Fakat burada ilk başlayanın öyle bir garantileme stratejisi yokmuş. Şimdi burada bitiriyorum arkadaşlar. Şuradaki nereyi hiç hoşuma gitmedi. Orayı tekrardan yazacağım. Seneye görüşüyoruz, görüşelim diyeceğim artık. Çünkü seneye olacak sınav. Ama o zamana kadar ki tabii ki videolarıma bekliyorum hepinizi. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.